Bugün gluten dosyasını bir açalım. Bu yediğimiz, içtiğimiz, bize dokunan gluten elli yıl önce yok muydu? Ya da elli yıl öncesinde tüketiliyordu. Sağlığı ne kadar tehdit ediyordu? Ama şimdi her tükettiğimiz içerisinde glutenin varlığını ve yokluğunu irdeliyoruz ve bizim esas büyük tedavilerimizin hepsinde gluteni yasaklıyoruz. Hep gluten, gluten ve gluten diyoruz. Glutenin yasaklarını konuşuyoruz, intoleranslarını konuşuyoruz. Peki bundan gerçekten elli yıl önce tüketilen gluten hiç mi zarar vermiyordu? Günümüz şartlarında her türlü hastalıkta neden gluteni acaba engelliyoruz? Bunun en büyük sebebi topraktan soframıza gelen tahılların aslında genetiğinin oynanmış olması. Artan nüfus miktarı, dünyadaki nüfusun artması ve yetersizlik aslında bizi bu noktalara getiriyor. Gluten dediğimiz şey tahılların içerisinde olan glutenin ve gliadinin birleşmiş olduğu kompleks bir protein. Aynı süt ve süt ürünlerinde olan laktoz ve kazein gibi ya da kuru baklagillerde olan lektin gibi benim vücuduma zarar veren ve bağırsak geçirgenliğimin temelini oluşturan ve aynı zamanda bu geçirgenlikle birlikte de vücudumda gelişen inflamasyonlara neden olan bir protein yapı. İşte glutenin yasaklanması ile birlikte iyileşmeler oluyor. Glutenin yasaklanması ile birlikte yıllardır kullanılan ilaçlar bırakılabiliyor. Ve glutenin tüketimiyle dünyada yapılan bazı çalışmalar bize gösteriyor ki otuz beş yaşla elli yaş arasındaki yüzde yetmiş sekiz kadının birçok şikayetinin temel sebebini oluşturuyor. Gluten intoleransını değerlendirirken biz nörolojik hastalıklar, ruh sağlığımız, bağırsakla ilgili şikayetlerimiz ve aynı zamanda bağışıklığımızın da etkilendiğini görüyoruz. Mesela geçirgen bağırsak sendromu ile birlikte nörolojik bazı sorunları yaşıyoruz. Neler bunlar? Migren, baş ağrısı, huzursuz bacak sendromu, eklem ağrıları. Bunun yanında bağışıklığımızı etkiliyor. Kronik yorgunluklarımız, egzamamız, sedefimiz bunlarla birlikte tetikleniyor. Ya da ruhsal durumumuzda anksiyete, duygu durum bozuklukları ya da hiperaktivite, bunlar yine glutenin intoleransıyla gelişiyor. Veya mide ve bağırsak sorunlarını da ortaya çıkartabiliyor gluten. Dolayısıyla midemizde reflü, yanma, ekşime, ister istemez şişkinlik yemeklerden sonra, kabızlık ya da ishal, hemoroid sorunu, bunların hepsi yine gluten intoleransından kaynaklanıyor. İşte biz glutenin yapısı değiştiği için artık kullandığımız tahıllarda vücudumuzda bir takım semptomların geliştiğini görebiliyoruz.
Ve ne yapıyoruz? Eliminasyon diyetlerimizle gluteni yasaklayarak birçok şikayetin önüne geçiyoruz. Keşke gluten gerçekten genetik yapısıyla oynanmadan temiz tahıllara ulaştığımız dönemlerle bizim yine vücudumuza destek olmaya, sağlıklı olmamıza devam etse. Eğer size saymış olduğum şikayetleriniz varsa gluteni hayatınızdan bir çıkartmayı deneyin. Bakın kullandığınız ilaçların bile sayısı azalacak. Glutensiz ve sağlıklı günler diliyorum.